Bütün esnaf gerçekten sıkıntılı, bir sürü yer kapalı.
Bir gerçek. Şu an baktığınız zaman mahallede kaç tane esnafımız açık?
O, o zaten belli sektörleri çok fena hırpalamış durumda. Onun farkındayız.
Yani felaket bir şekilde
Pazarları geziyorum ama bu ara bizim bizim evet evet tespitlerimizde e, ne yazık ki e, esnafın durumu çok zor.
sizi takip ediyoruz.
En büyük sıkıntımız şu an
Evet, yani ben
Ee, en büyük sıkıntımız veresiye defterimiz.
veresiye defterimiz çok kötü şu an. Veresiye defterleri çok kötü.
tahmin edebiliyorum.
Şimdi adam geliyor, çocuğum evde aç deyince ne diyebilirsiniz?
Kesinlikle.
Yani kendi çocuğum evde aç kaldığı zaman benim hoşuma gitmez. Ama başkasının çocuğu evde aç kalmasın yani. Bu yüzden elimizden geldiğince e, destek olmaya çalışıyoruz. Ama tabii ki bizim gücümüz de bir yere kadar yani.
Ben tabii hani Büyükşehir Belediye Başkanı olarak vatandaşımızla yaptığım bu diyaloğun hem kendi açımdan neye ben fayda verebilirim diye uğraş içine giriyoruz. Hem de duyulmayan bir ses varsa da bunu e, hükümetten de e, ilgili yetkililer duysun istiyorum.
Tabii ki.
Derdim o.
Mutlaka.
Zor bir dönem.
Çok zor dönemdeyiz.
E, anlıyoruz. Sizleri de anlıyoruz. Tabii esnafın desteklenmesi gerekiyor. Onu da tespit ediyoruz.
Yani e, var tabii desteği ama yani çok komik. Çok komik yani.
Ne kadar aldınız?
Bin lira.
Bin lira.
Bunun kirası zaten üç bin lira yani.
Açtığımızda güzeldi. Şu an tabii ki de ilk açtığım zamana göre çok çok düşük. Yani kirayı çıkarmaya çalışıyoruz.
Tahmin edebiliyorum. Çocuklarımızın yaşına göre kitap yollayacağım ben buraya bir araba. Onları siz dağıtırsınız.
Ekrem amca, fotoğraf çekebilir miyim?
Söyle bir tane. Çekiliriz tabii.
Teşekkür ederim.
Sağ ol bir tane.
On altı milyon için çalışıyoruz.